Dövmediğine dua et.
Erkek döver de sever de.
Sen kışkırtmışsındır.
Burası babanın evi değil.
Kadın dediğin gece dışarı çıkmaz.
Sahiplendiği için yapıyor.
Kadın dediğin kahkaha atmaz.
Kadından yönetici olur mu?
Kadın dediğin evinde oturur.
Kadınsan kadınlığını bil.
Hiçbir canlı şiddet görmeyi hak etmez.
Yaşam hakkı kadının en temel insan hakkıdır.
Şiddet hiçbir kadının kaderi değildir.
Her üç kadından biri şiddete maruz kalıyor. Peki suçlu kim?
Kadınlara yönelik yapılan her türlü şiddet
İnsanlığa ihanettir.
Kadına şiddetin son bulduğu ve her kadının özgürce hayallerini gerçekleştirebileceği bir dünya mümkün.
Kadına şiddeti durdurmak,
önlemek herkesin görevidir.
Kadına şiddetin hiçbir bahanesi olmaz, olamaz ve kabul edilemez. Yasalarda da, vicdanlarda da suçtur.
Korkma.
Gücünün farkında ol.
Kalıp yargılardan uzaklaş. Sıra sana gelmeden
sesini çıkar.
Vazgeçme.
Sen vazgeçmedikçe
umut tükenmez.
Evde,
İşte,
sokakta.
Kadına şiddete sessiz kalma.
Kadına şiddetin son bulduğu, kadınların özgürce eşit haklara sahip olarak yaşadığı bir dünya dileğiyle.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.